Karada yaşayan canlılar tırmanış konusunda oldukça iyilerdir. Yüksek dağlara, tepelere tırmanıyor ve zirvelere ulaşıyorlar. Biz balıklar da zirveleri çok seviyoruz ama bizler için tırmanmak biraz daha farklı. Suların içinde gizli kalmış dağlar ve tepeler var. İşte bu dağların yamaçları biz balıkların zirvesi oluyor. Suların derinliklerine doğru yüzdükçe basınç artıyor. Oksijen ve gün ışığı azalıyor. Yüzmek de bir o kadar güçleşiyor. Tuti son zamanlarda dağcılıkla ilgilenmeye başladı. Okulun dağcılık ve tırmanma kulübüne girdi. Efsane Deveres Tepesi'ni bulup yamacına ulaşmak en büyük hayali. Bu hayalini gerçekleştirebilmek için yüzgecinden geleni yapıyor. Ben de ona yardım etmeye çalışıyorum.
Biba!
Hmm. Ah, Tuti geldi. Şimdi gitmem lazım. Hop. Merhaba Tuti.
Merhaba Biba.
Diğerleri nerede? Gelmiyorlar mı?
Çupa Hamsi Meydanı'na gitti. Tırmanış için eksik malzemelerimizi alacak.
Hmm. Hmm. Peki ya Takahamsi ile Babu? Onlar nerede?
Babu ile Takahamsi ilk yardım için hazırlıklar yapıyorlar. Kestane Ormanı'nda buluşacağız.
Her şeyi düşünmüşsün Tuti. Sence bulabilecek miyiz Deveres Tepesi'ni?
Çok yaklaştık Biba. Bence bugün bulacağız Deveres Tepesi'ni.
Ve hı? Ha? Hı? Aa. Hmm. <laughs> Kızgın istiridye incisini temizliyor. <laughs> Hı? Hı? Ay, ay, şaka yaptım kızgın istiridye şaka. Ay, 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 ay.
Oy, telaş etme de. Deniz kopter balık bulansı geldi. Şimdi kurtaracağız seni.
Hasta hazır mı?
Oy, hazır da.
Tamam Takahamsi, yukarı çekiyorum şimdi.
Oy, başardık da.
Evet, artık Deveres Tepesi'ne gidebiliriz.
Oy, bekle bizi Deveres Tepesi, geliyoruz da.
Ulaşmak çok mu zor? Kırılmaz mı bu rekor? Gel de sen bana sor, kalbim zirveye atıyor. Ulaşmak çok mu zor? Kırılmaz mı bu rekor? Gel de sen bana sor, kalbim zirveye atıyor. Bekle beni Deveres Tepesi, geliyorum görmeye seni. Bekle beni Deveres Tepesi yamacından göreceğim seni.
Ama buralarda bir yerde olmalı. Efsaneler burayı gösteriyor.
Hı? Burada bitkiden başka bir şey yok. Ha? Aa, aa. Buralarda hiç tepe varmış gibi durmuyor.
Hmm. Her yere bakalım Biba. Bu kadar geldik, vazgeçmeyelim.
Aa. Hı?
Hı? Ha, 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 ha. Biba!
Ha? Aa, ne oldu Tuti?
Aa!
Bir şey mi var? Ha?
<laughs> Deveres Tepesi'ni bulduk Biba, bulduk.
Aa, bulduk mu? Hani nerede?
Hemen burada, altımızda.
Aa, aa, aa.
<laughs> Yine donduk kaldık Biba. Hadi başlayalım tırmanmaya.
Aa, hayır hayır, hemen olmaz. Daha malzemelerimiz eksik. Hem ilk yardım ekibimiz olmadan gidemeyiz. Tüm önlemleri almalıyız.
<laughs> Haklısın Biba. Herkese bulunduğumuz yeri haber veriyorum şimdi. Babu, beni duyuyor musun?
Evet Tuti.
Deveres Tepesi'ni bulduk. Şu anda bulunduğumuz yeri görebiliyor musun?
Aa, görüyorum Tuti. Birazdan yanında oluruz.
<laughs> Görüşmek üzere Babu. <laughs> Çupa'ya ulaşamıyorum.
İstersen mesaj yollayabilirsin Tuti.
Haklısın Biba. Hemen yolluyorum.
Bence burası kamp yapmak için çok uygun bir yer. Çadırımızı kurabiliriz. Biz yamaca ulaşırken kurtarma ekibi bizi burada bekler.
<laughs> Çok güzel fikir Biba.
Aa! Mesaj gelmiş. Tuti ile Biba Deveres Tepesi'ni bulmuş. Bulmuşlar. <laughs> Bu harika. <laughs>
<laughs> İşte çadırımız hazır.
<laughs> Birazdan herkes burada olur.
Ay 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 ay.
Olamaz.
Tepeyi bulduğumuza inanamıyorum.
Oy, ben de de.
Merhaba arkadaşlar. Her şey hazırsa yola çıkabiliriz.
İlk yardım çadırımız hazır değil babu.
Merak etme Tuti. Deniz kopterimde ilk yardım için ihtiyacımız olan her şey var.
Ne duruyoruz? Yola çıkalım o zaman.
Hadi Deverest Tepesi'nin yamacına ulaşalım.
Çupa, tırmanış için eksik olan malzemelerimizi getirdin mi?
Getirdim tabii Tuti. İpi bağladım bile.
Hadi o zaman yola çıkıyoruz. <laughs> Sıkı tutunun arkadaşlar, dikkatli yüzün.
Oy. Biz burada sizi bekleyelim de bir şey olursa hemen çağırırsınız bizi.
Merak etme takahamsi, bunu başaracağız.
Deniz kopterim acil durumlar için burada hazır bekliyor olacak.
Hı? Sen de mi geliyorsun?
Oy.
İlk tırmanış çok kolay oldu. Hadi devam edelim.
Çok sağlam oldu. Hadi gidelim. Aşağı indikçe su soğuyor. K- Karanlık da artıyor. Daha inmesek mi? Burada mı kalsak?
Siz istiyorsanız burada kalın. Biz Tuti ile ilerleriz.
Hı? Tamam Biba. Biz burada kalsak daha iyi olur. Yüzgeçlerim dayanamıyor artık.
Dönüşte görüşürüz.
Dikkatli olun.
Başardım. Ben indim Biba. Sıra sende.
Tamam Tuti, geliyorum. İmdat!
Biba! Biba iyi misin? Biba, hemen ilk yardım ekibini çağırıyorum. Babu, beni duyuyor musun?
Ha? Seni duyuyorum Tuti.
Biba yaralandı. Yardıma ihtiyacımız var.
Hemen geliyoruz.
Merak etme Biba, yanından hiç ayrılmayacağım.
Olmaz Tuti, sen devam etmelisin. Deverest'in yamacına ulaşmalısın. Lütfen pes etme. Lütfen.
Peki Biba, bunu bizim için, tüm Bosfori balıkları için yapacağım. Merak etme, birazdan deniz kopter gelir.
Sen beni düşünme Tuti. Hadi git.
Çok az kaldı. Ay. Ulaştım, başardım.
Efsane Deveres tepesini bulan ve tırmanış rekorunu kıran bu genç maceracı balıklara huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ve bu ödülü hepimiz adına onlara veriyorum.
Aferin size çocuklar.
Tebrikler!
Tebrikler.
Harikasınız çocuklar.
Maceracı yüzgeçler sizi. Harika. Deniz yıldızları Bosfor'u ziyarete geldiler. Bu yüzden son zamanlarda sularımızda çok fazla deniz yıldızı var. Biz boğaz balıkları deniz yıldızlarına alışığızdır. Onları çok severiz. Çupa hariç. Çupa deniz yıldızlarından çok korkuyor. Deniz yıldızı görünce ne yapacağını şaşırıyor. Önce kendinden geçiyor, sonra da kaçacak delik arıyor. Onun bu korkusu yüzünden oyun oynayamaz olduk. Bir yere gitmeden önce deniz yıldızının en az olduğu akıntıyı tespit edip oradan gitmek zorundayız.
Biba, okul servisin geldi oğlum.
Hı? Aa. Tamam anne. Benim şimdi gitmem gerekiyor. Çupa, bugün bizimle Büyük Su Parkı'na gelecek misin?
Hı? Hayır Biba, gelemem. O yolda çok deniz yıldızı var.
Merak etme Çupa. Ben deniz yıldızının olmadığı bir akıntı buldum. Oradan gidebiliriz.
Hı? Aa, tamam o zaman ben de geliyorum. Su kaydıraklarını çok seviyorum.
Çupa bak, senin için bir resim çizdim.
Hı? Aa! Ay, bir deniz yıldızı, imdat! Ay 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 ay. Oh.
Oy.
Hmm.
Oy. Sakin ol da. Resim bu resim. Gerçek değil ki.
Merak etme Çupa, servisteyiz. Burada hiç deniz yıldızı yok. Şaka yapmak istemiştim. Özür dilerim.
Ah, bir an gerçek bir deniz yıldızı gördüm sandım. Çok korktum.
Geçti Çupa, geçti.
<laughs> Olamaz da.
Olamaz.
Deniz yıldızı.
Oy.
Aa, balık bulan, imdat!
Ay.
İtfaiye, kurtarın beni. Şoför amca dur! Ah, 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 ah.
Şikayetiniz neydi?
Deniz yıldızı gördüm. Burnumun ucuna kadar gelmişti. Az kalsın bana dokunacaktı. <laughs>
Hmm. Çok küçük yaşlarda deniz yıldızının gölgesini canavara benzetip deniz yıldızından korkan bir küçük balık daha.
Evet, çok korkuyor deniz yıldızlarından.
Merak etmeyin. Bunun bir çaresi var.
Neymiş?
Korkunun üzerine gitmek.
Ha, olamaz.
Şimdi nasılsın Çupa? Daha iyi misin?
İyiyim Biba. Burada hiç deniz yıldızı yok çünkü.
<laughs> Çupa, bak sana küçük bir hediyem var.
Hediye mi? Hediyeleri çok severim.
Ben de. Ne varmış kutunun içinde? Hadi açıp bakalım.
Korkularına iyi gelecek bir şey Çupa.
<laughs> Ama bu... İmdat! Yetişin! Balık bulan!
Hayır Çupa, hayır.
Deniz kopter!
Bu gerçek değil.
Deniz fare! Deniz polisi! İmdat!
Aa, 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 ne yapacağız şimdi?
Küçük balıklar, sorun nedir?
Yoksa bir yangın mı var?
Çok daha kötü.
Ne var? Ne oldu?
Kutunun içinde, işte burada. <laughs> Kurtarın beni.
Ama bu sadece bir deniz yıldızı. Üstelik gerçek bile değil, oyuncak.
Ah, yanlış alarmmış. Hadi gidelim.
Anlaşılan deniz yıldızından korkuyorsun. Çocukken ben de deniz fasulyesinden korkardım.
Ha? Gerçekten mi?
Tabii. Hem de ne korkardım. Senin gibi Bosfori'yi ayağa kaldırırdım. Sonra bir gün annem bana oyuncak bir deniz fasulyesi hediye etti. Aynı bunun gibi. Önceleri ona bakamazdım ama zamanla alıştım. Hatta onu sevmeye başladım. Hiç yanımdan ayıramaz oldum. Hatta hala yanımda taşırım onu. Bak işte burada. Önce sadece ona bakmayı dene. Zamanla alışacaksın. İnan bana. Görüşürüz çocuklar.
Teşekkür ederiz polis amca.
Hı? Hadi Çupa, önce sadece bakmayı dene.
Ay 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 aman ay ay ay.
O sadece bir oyuncak. Öyle düşün Çupa. Sadece bak. Bakmaktan bir şey olmaz ki.
Bak Çupa, başardın. Bakabiliyorsun.
O bir yıldız, deniz yıldızı. O bir efsane, neşelidir yüzmesi. O bir yıldız, deniz yıldızı. O bir efsane, neşelidir yüzmesi. Doluşur sulara, şu tarafa biraz da bu tarafa. Sevimli mi sevimli elleri yüzer durur. Masmavi sularda doluşur sulara, sevimlidir elleri. O bir yıldız, deniz yıldızı. O bir efsane, rengarenktir kendisi. O bir Yıldız deniz yıldızı. O bir efsane, rengarenktir kendisi. Doluşur sulara, şu tarafa biraz da o tarafa. Sevimli mi sevimli elleri yüzer durur. Masmavi sularda doluşur sulara, sevimlidir elleri.
Bugün tüm kaydıraklardan kayacağım.
Oy, ben de de.
Ha? E, çupa nerede kaldı?
Gelin şimdi.
Aa, aa, bu da ne?
Hı?
Bize doğru gelin.
Aa, deniz yıldızları.
<laughs> Sürpriz!
Çupa. <laughs> Ama sen.
Evet, artık deniz yıldızlarından korkmuyorum. Hatta onlarla arkadaş oldum.
Tebrikler Çupa. Su parkına geliyorsun değil mi?
Tabii geliyorum. Ama önce küçük bir işim var. Diğer deniz yıldızı arkadaşlarımla buluşacağım.
Peki Çupa, su parkında görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne duruyoruz? Gidelim de. Oy, kayalım da. Uy. Çok eğlenceli da. Hadi siz de gelin. <laughs>
<laughs> Hadi takahamsi, gel de gerçek bir kaydırakta kayalım.
Oy, doğru diyorsun da.
Kasklarınızı takmayı unutmayın çocuklar.
Hı hı.
Taktım bile.
Takahamsi, sen gelmiyor musun?
Siz gidin de ben sonra geleceğim.
Hadi takahamsi, daha önce de kaymıştık burada, yine yapabilirsin.
Oy, bir titreme geldi bana. Siz gidin de hemen çupa olmadan kaymam. Siz kayın, ben çupayla birlikte kayarım.
Peki takahamsi, sen bilirsin.
Hazır mısınız çocuklar?
Hazırız.
Hazırız.
Bir, iki, üç, başla!
Aa, aa, aa. Aa, aa, aa. Aa, çok güzel.
Çok heyecanlı.
Aa, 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 ay, ay, ah.
Çok iyiydi.
Hala başım dönüyor.
Hadi bir daha kayalım. Oh, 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 bu da ne? Deniz yıldızları.
Ne Kadar da çoklar.
Ne işleri var ki burada?
Merhaba arkadaşlar. Bakın size kimleri getirdim. Boğaz'da ne kadar deniz yıldızı varsa topladım.
Aa.
Su parkında oynamak onların da hakkı değil mi? Aa, takahamsi nerede?
Yukarıda kaydıraktan kaymak için seni bekliyor.
<laughs> Gidelim o halde. Sevgili dostlarım, canım deniz yıldızlarım, kaymak için hazır mısınız?
<laughs> Çupa'nın artık deniz yıldızlarından korkmaması ne kadar güzel değil mi?
Evet arkadaşlar, şimdi yukarı çıkacağız.
Korkmayı bıraktı. Onlarla dost bile oldu.
Ondan sonra kendimizi bırakacağız.
Bu kadarını tahmin etmemiştim.
Ben de.
Oy Çupacığım, ben vazgeçtim de.
Olmaz Taka Hamsicim, o kadar beklemiştin beni. Hem bak deniz yıldızı arkadaşlarımız da bekliyor.
Hı?
Oy.
Ah, kayıyorlar.
Ay, ay.
Oy, çok güzeldi da. <laughs> Hadi bir daha kayalım. Durun, nereye? Daha yeni başlamıştık. Aa, gittiler. Bir vedalaşsaydık. Hey, deniz yıldızları. Tüh, gittiler.
Takahamsi, sen de deniz yıldızları gibi kaçmayacaksın değil mi?
Ha? Ha, ha, yok canım, kaçar mıyım? Ben şuradaki daha büyük kaydırağa gidiyordum.
Ha, harika bir fikir takahamsi. Hadi kayalım.
<laughs>
Gidelim de.
Ha?
<laughs>
Ah, Alesta ve efsaneleri o kadar güzeller ki dinlemeye doyamıyoruz. En çok da Bosfori'de yaşayan bir kralı. Bosfori'nin en derin ama en derin yerinde bir kral yaşarmış. Bu kralın çok özel bir gemisi varmış. Bu gemi tüm dünyayı dolaşıp en güzel oyuncakları topluyormuş. Kral kendisini bulabilen küçük balıklara bu güzel oyuncaklardan hediye ediyormuş. Efsane kralı bulmayı o kadar çok istiyorum ki.
Biba!
Benim çıkmam gerekiyor. Hı? Hop.
Biba, sen yoksa Alesta'nın anlattığı efsanelerin gerçek olduğunu mu düşünüyorsun?
Hı? Neden olmasın? Ya gerçekse?
<laughs> Efsaneler gerçek olmaz ki Biba.
Hı. Neden gerçek olup olmadığını öğrenmek için Bosfor'daki kralı aramaya gitmiyoruz?
Bosfori'nin en derin sularına mı gideceğiz?
Evet.
Ama bu çok zor Biba.
Merak etme. Babu'dan yardım alacağız. Merhaba Babu. Sana harika haberlerim var.
Aa, öyle mi? Neymiş?
Bosfori'de bir kral varmış ya. Hani şu Alesta'nın anlattığı. İşte onu bulmaya gidiyoruz.
Sahi mi? Bu harika.
Hı hı. Dersen sen de gelebilirsin.
Ee, çok isterdim ama acilen halletmem gereken bir işim var.
Ee, peki kara robotunu alabilir miyiz?
Elbette. İşte alabilirsin.
Aa, ha, teşekkür ederim babu. Görüşürüz.
Rica ederim Biba. Görüşürüz. Hı. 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 <laughs> İşte oldu. Kara robotumun yakıtı hazır. Hemen denemeliyim. Kara robotum. Biba'ya verdim. Hemen geri almalıyım. Biba! Biba! Olamaz. Gitmiş. Kralı aramaya gideceklerdi. Hemen Alesta'ya gitmeliyim.
<laughs> Bensiz maceraya atılamazsınız. Ben de sizinle geliyorum.
Ee, emin misin Tuti? Sonuçta çok zor bir yola çıkacağız.
Bayılırım zorlu maceralara.
<laughs> Hadi gidelim o zaman.
Aa, ne oluyor? Ay, ay! Ay!
Ha? Tuti!
Merak etmeyin, iyiyim. Bisikletimin zinciri attı da.
Daha yola çıkmadan başladı macera. <laughs>
Bosfor'daki kralı mı aramaya gittiler?
Evet, kara robotunu da aldılar kullanmak için. Ama robotun yakıtı bitmek üzere. Hemen onları bulmam gerekiyor.
Krala giden yol çok tehlikeli.
Oy.
Çok fazla tuzak var. Hemen gidip onları bulalım.
Oy, gidelim de.
Bosfori'de varmış bir kral, tüm arkadaşlara da haber sal. Çok çok uzun, çok yolumuz var. Sular orada bir başka akar. Bosfori'de varmış bir kral, tüm arkadaşlara da haber sal. Çok çok uzun, çok yolumuz var. Sular orada bir başka akar. Bulacağım seni denizlerin gizli, Bosfori'nin efsanesi. Bulacağım seni denizlerin gizli, Bosfori'nin efsanesi.
Ay, umarım labirente giden yolu kullanmamışlardır. Labirentten çıkış çok zor. Üstelik çok fazla tuzak var.
O zaman bu yoldan giderim de. Gerçi bu yolda biraz karanlık ama.
Hmm, hangi yoldan gittiklerini bilmiyoruz. Bence iki ayrı gruba ayrılıp iki yoldan da gitmeliyiz.
Ben labirentten giderim.
Ben de seninle geliyorum.
Oy, ben ne yapacağım da?
Sen de bu yoldan gidebilirsin. Kolay olandan.
Biraz karanlık ama olsun.
Merak etme Takahamsi. Yosun fenerimi sana vereceğim.
Mağara balıklarına dikkat et Takahamsi. Uykularından uyandırılmaktan hiç hoşlanmazlar.
Mağara balıklarımı. Uy.
Hmm? Oh, bu da olmadı. Kaybolduk tünelde. Ah! Ah! İmdat!
Biba!
İmdat!
Merak etme Biba. Şimdi kurtaracağız seni.
Ah! Ah!
Çek tuti çek.
Çek Tuti çek! Ah!
Ay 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 ay. Oh, ah, buradan kaçsak iyi olur.
Ah! Ah! Merak etmeyin. Kara robotu yanımda.
Ha?
Hadi binelim.
Biba, çalıştır kara robotunu. Labirentin duvarları bize doğru geliyor.
Ah!
Ay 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 ay.
Ay!
Aa! <laughs> Kurtulduk.
Ne oluyor Biba?
Aa, bilmiyorum. Robota bir şeyler oluyor.
Biba, çabuk ol. Labirent peşimizde.
Ay, çalışmıyor.
Ama neden?
Yakıtı bitmiş.
Olamaz.
Kara robotundan inip kaçalım.
Kapıyı aç Biba.
Ah, açılmıyor.
Ay! Kolay yolmuş. Yüzgecimi göremiyorum da. Bu nasıl kolay yolda? Uy, Alesta sessiz ol demişti. Mağara balıkları uyanırsa kızarmış. Ah, nereye çarptım? Eyvah, fenerim. Gitme. Uy, gitti. Ha, bu ışık da ne? Mağara balıklar uyandılar demek ki. Uy, uy. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Takahamsi. Ben arkadaşlarımı bulmak için gelmiştim de buraya. Dur size resim göstereyim. Ha, ha, buradaki arkadaşlarımı gördünüz mü? Geçtiler mi buradan? Uy, durun. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Gıdıklanıyorum. Amanın. <laughs> Ay, durun. <laughs> İmdat! Oy, imdat! <laughs> Şimdi yanımızda birkaç yosun pufu olsaydı iyi olurdu. Karnım çok acıktı. Hoşça kal Bosfori.
Bence yardım istemeye devam edelim. Belki sesimizi duyan birileri olur. İmdat!
İmdat!
Sesler buradan geliyordu.
Ama burada kimse yok.
Heh, işte burada. Sarmaşık sakinleştiricisi dökmeliyiz.
Hay!
Ah, kurtulduk.
Çok üzgünüm Biba. Kara robotunun yakıtı bitmişti. Söylemeyi unutmuşum.
Önemli değil Babu. Bir an önce çıkmalıyız tünelden.
Önce kara robotuna yakıtını koymalıyım.
Oy! Oh, kurtuldum da. Aa! Oy, oy, amanın, oy, oy. Başıma gelenler. Baloncuk. Neler oluyor da? İmdat! Oy, oy. Bu da ne suda? Nereye geldim ben?
Bosfori'nin dibine hoş geldin. Uzun zamandır buralara kimseler gelmiyordu. Şimdi gemime binip istediğin oyuncağı seçebilirsin cesur balık.
Oy!
Oh, Takahamsi bu yola tek başına mı gitti?
Evet, bu yol kolay olduğu için buradan gitmek istedi.
Hemen gidip onu alalım. Ay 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 ay.
Ay başım. Meğer kolay sandığımız yol aslında zormuş.
Aha, Takahamsi tek başına kim bilir nasıl zorlandı.
Hoş geldiniz de.
Ha?
Takahamsi?
Hadi gemiye gelin de.
Ha? Yoksa burası mı?
Evet, burası Bosfori Kralı'nın evi.
Bugün ne kadar çok ziyaretçim var böyle. Hoş geldiniz. Hadi kendinize oyuncak seçin.
Bulduk. Bosfori'de bir kral varmış.
Başardık.
<laughs>